Özelinde de aynı. Mensah'ın bir türlü o pas istasyonu merkezinde e, oyunu yönlendirememesi, yanındakileri de oynatamaması sıkıntı yaratıyordu. Çok fazla top kaybı ve pas hatası yapıyordu. Oğuzhan bunu biraz daha minimalize etmişti. Ee, Oğuzhan'ın da bu maçta Montero ile birlikte oynamasının ana temeli bence Beşiktaş'ın son haftalarda yaptığı pas ve e, top kayıplarını aza indirgemek.
E, şu an canlı görüntüler de geliyor bir yandan tabii ki Vodafone Park'ta öğle saatlerinden itibaren değerli izleyenler, değerli futbol severler. E, kar yağışı etkin de ancak an itibariyle e, kar yağışının durduğunu, sakin bir havanın olduğunu söyleyelim. Serhan abi, e, Galatasaray'da maçın adamı birçok futbolcu var. Çok kez konuştuk. Arda gibi, Belhanda gibi. Ancak bugün Galatasaray kazanırsa kimin sayesinde kazanır sence?
Diagne sayesinde kazanır. Diagne günündeyse gol atarsa ki ben de artık Diagne'den bir iyi bir performans bekliyorum. Ben beklemiyorum. Bütün camia bekliyor. Bütün herkes bekliyor. Şu an on birlerde geldi.
Beşiktaş'ın on biri hemen söyleyelim. Kalede Ersin, savunmanın sağında Valentin Rozier belli oldu. Vida, Montero, Rıdvan. Orta alanın ortasında Josef de Souza. Onların da önünde Oğuzhan ve Atiba. Bir kanatta Raşit Gezal, diğer tarafta Cyle Larin. Forvet'te ise Aboubakar. Beşiktaş'ın resmi ilk on biri. E, dün akşam saatlerinden bu yana üzerinde durduğumuz muhtemel on birimiz ilk on bir oldu. Bu arada arkadaşlarımız birazdan Galatasaray'ın on birini de ekrana getirecek. Galatasaray'ın ilk on biri de belli oldu. Beşiktaş'ın on biri üzerinden beklenti, bizim beklentimiz gerçekleşti.
Birebir aynı oldu.
Montero, Oğuzhan, Aspor ekranlarında duyurduğumuz on bir oldu. Ee, yarıda kalmıştı Serhan abi, lütfen.
Galatasaray'ın on birde geldi şu an.
Birazdan onu da ekrana getirecekler.
Evet. İşte Galatasaray burada e, sonuçta defansta çok fazla pozisyon vermek istemiyor. Özellikle e, stoper bölgesinde. Etebo'yu da görüyoruz. Etebo'yu da almış Fatih Terim. E, bence iyi bir e, savunma yapacak. E, arkalardan top kaçırmamaya çalışıyor. Çünkü Ghezzal'la Larin'in pozisyonu daha fazla olması bekleniyordu. Ve Fatih Terim de buna göre önlerini, önlemlerini almış vaziyette. Burada işte Şener mi Lines mi dediğimizde e, Şener e, ön plana.
Lines üzerine konuşmuştuk genellikle ama Şener
Evet ama e, Fatih Terim Şener'e daha fazla güveniyor. Daha fazla tecrübesine güveniyor. Bundan dolayı bence o şekilde.
daha güçlü oyuncu bence. Onu birebir de e, yıkmak kolay değil Şener'i Lines'e göre mesela.
Tabii, tabii, tabii fiziksel olarak daha iyi olduğundan dolayı bence Fatih Terim, hani herkes şunu düşünüyordu.
Fiziksel avantajını kullanmak istiyor.
Ghezzal sağ, işte sağdan birisi, soldan birisi Larin gelir. Fatih Terim tabii ki bunun her türlü planlamasını yapmış ve özellikle kanatlardan gelmesini kesmek için bu şekilde hamleler yapmış gibi gözüküyor galiba.
Birazdan diziliş, Galatasaray'ın ilk on birin dizilişi de ekranlara gelecek. Ancak canlı yayında söyleyelim. Okan, Şener, Ta- Taylan, Belhanda, Etebo, Oğulcan, Luyindama, Saracchi, Marcao, Arda ve Diagne Galatasaray'ın Beşiktaş karşısındaki ilk on biri değerli futbol severler. E, Lütfen o, lütfen.
Devreye gireyim istiyorsan hemen. Ee, Emre Kılınç konuşmuştuk.
Evet.
Emre olur diye düşündük. Ancak biraz daha savunma yönü ağırlıklı olarak bir orta saha çıkarmayı tercih etti.
Etebo daha kuvvetli olduğundan dolayı ve fizik olarak e,
Ee, aslında bence Fatih Hoca'yı burada Etebo değişikliğine iten Beşiktaş orta sahasındaki Josef Atiba ikilisinin güçlü olması.
Şu an diziliş de ekranlarda. Diziliş üstünden devam edelim istersen Serhan abi.
Fatih Terim bütün önlemini <laughs> almış. Yani hiçbir şekilde şansa bırakmamış ortalığı.
Nedenini, nedenine değineyim istiyorsan kısaca.
Lütfen.
Ee, istatistiklere baktığımız zaman Beşiktaş'ın Galatasaray'dan önde olduğu üç alan var mesela. Ee, hava topu, top kesme ve top çalma. Ve bunların bunları artıran en büyük oyuncular da Josef başta e, ve Atiba.
Galatasaray'ın on biri üzerinden.
Ee,
Sen Josef de demişken şuradan devam edelim istersen o gün.
Fatih Hoca işte orta sahadaki Etebo hamlesiyle Etebo ve Taylan'ı yan yana oynatarak Josef Atiba etkinliğini kırıp orta sahayı almak istiyor Beşiktaş'tan.
Evet.
Kesinlikle. Oradan da atak haline getirmeye çalışıyor
Bütün fikir bu.
Sanırım şu biraz orta sahaların şöyle bir benzerliği var.
tabii ki.
Ee, diğer tarafta Beşiktaş'ta Oğuzhan hücum yönünü, hücum aksiyonlarını üstlenirken Galatasaray'da Belhanda, Etebo ve Taylan defansif anlamda varken Atiba ve Josef.
Evet.
Böyle bir üçlü.
Kesinlikle.
E peki kanatlardan devam edelim. Arda'nın etkinliği. E sen öğle saatlerinde de yaptığımız yayında belirtmiştin Serhan abi. Arda takım içerisinde hem sağ içinde hem de sağ dışında çok e, etkin bir özelliğe sahip.
Etkili. Etkili, hem kaptan özelliğini sağlıyor hem takımı motive ediyor hem de saha içinde de kısa pas trafiğini sağlayıp en azından kilit pozisyonda oyunu açabiliyor. Bunu gösterecek.
E, sevgili Ogün, Arda bir tarafta varken Beşiktaş'ta bu rolü kim üstlenir? Sağ içi ve sağ dışında.
Ee, bence kilit adam, ben yine üzerinde durayım, Ghezzal olduğunu düşünüyorum. Ghezzal maç nerede tıkandıysa hemen devreye giriyor. Duran top oluyor. Ee, ya da kendi yarattığı pozisyonlar oluyor. Ghezzal bir anda oyunu açabiliyor yani. Kanatta oynamasına rağmen. Ama bu maçta Oğuzhan'a da büyük iş düşecek. Galatasaray'ın e, iyi olduğu tarafa gelirsem e, bakmıştım bu istatistiklere. Mesela şut yönünden Beşiktaş'tan çok daha iyi.
Bir de Beşiktaş çok sert oynamaya başladı maçları, daha fazla sert gidiyor.
Şutları
Bence o açıdan Etebo'yu alarak o sertliği kırmayı düşündü Fatih Terim.
Galatasaray'ın Galatasaray'ın Beşiktaş'a göre şut kalitesi daha yüksek. Daha fazla şut e, çekmiş bu haftaya kadar ve bunlarda da isabet oranı daha yüksek.
Çünkü kenarlardan gelemeyecek, yine ortaya doğru yönlenecek. Ortaya doğru yönlenirsen daha fazla pozisyon bulursun.
En büyük te- en büyük tehdit de en büyük tehdit de bence burada yine Belhanda olacaktır.
E, burada yedek kulübeleri üzerinden de konuşmakta fayda var. Çünkü e, zaman zaman derbilerde oyun sıkıştığı zaman iki teknik direktör de kafasını çevirip yedek kulübesine bakacak. Beşiktaş'tan başlayalım. E, özellikle Ljajic gerçeği var. Çok tartışılan bir oyuncu. Belki de geleceği tartışılan, geleceği belli olmayan bir futbolcu. Uzun bir aranın ardından Ziraat Türkiye Kupası'nda kadrodaydı ama e, ligde uzun zaman sonra kadroda.
Evet.
Ljajic'le beraber Mensah, N'Koudou, Gökhan Töre hücum aksiyonlarını değerlendirebilecek e, yedekte olan futbolcular. Ne dersin?
Ee, Sergen Hoca'nın bundan birkaç hafta önce yedek kulübesine dönüp baktığı zaman e, oyunu alacak oyuncusu, yani böyle e, oyuna etki edecek bir oyuncusu neredeyse yoktu.
Malum sebeplerden dolayı. Şimdi e, yedek kulübesi zenginliği var. Adem Ljajic hayata döndü. Şimdi futbola dönmesini bekliyor Sergen Hoca. E, tabii uzun süredir oynamıyor. İlk maçına çıksa bugün ikinci devre ne yapacak ne edecek bilmiyoruz. Burada bence birinci tercih yine oyuna e, bir hamle yapacaksa orada N'Koudou ve Mensah olacaktır.
Serhan abi, Galatasaray'ı da lütfen size sormak istiyorum. Emre Kılınç, beklenti vardı Emre Kılınç üzerinde. E, neden böyle bir değişikliğe gitmiş olabilir? Artı yedeklerine de baktığımız zaman Ömer Bayram, Emre Akbaba ve e, Feghouli. Önemli isimler. Emre Akbaba, Emre Kılınç üzerinden yedekleri de değerlendirelim.
Emre Kılınç bence e, as futbolcu, tabii ki oyuna direkt e, müdahale edecek bir pozisyondaydı ama Beşiktaş'ı daha iyi analiz ettiğinden dolayı Emre Kılınç'a Fatih Terim yer vermedi. Tabii ki ilerleyen dakikalarda oyunu açamadığı noktada Emre Kılınç'ı kullanıp oyunu daha fazla açma çabası gösterebilir. Burada Babel de, Babel de özellikle kanatları kullanmak açısından ilerleyen dakikalarda yer bulabilir. E, Feghouli ise bence Feghouli Belhanda ikilisini çok fazla oynatmak istemedi. Çünkü Feghouli ile Belhanda ikilisi oynadığı zaman sırf kendilerine oynayan bir pozisyon gerektiği yapıyorlar. Bundan dolayı bence Fatih Terim Feghouli Belhanda ikilisini ayırmış oldu.
Ee, sevgili Ogün, e, yedekler üzerinden devam ettik. İlk on birde özellikle Aboubakar ve Cagney'i karşılaştırmıştık. Ee, sen neler söylersin hücum silahları için Beşiktaş'ın?
Ya Beşiktaş'ın bu sezonki performansı ve Galatasaray'ınkini kıyaslarsak üç e, tamamında yani kanatlar ve santrafor bölgesi Beşiktaş'ın Galatasaray'dan önde. Bu inkar edilemez. Nasıl savunmada e, Galatasaray önde diyebiliyorsak bence hücumda da açık ara bir şekilde Galatasaray'ın e, Beşiktaş'ın hücum silahları daha iyi performans sergiliyor ve performansını da sürekli hale getirdiler. Yani bir hafta iyi oynayıp iki hafta kötü oynayan bir e, takım yok. O yüzden ben Beşiktaş'ı e, hücum anlamında daha önde görüyorum.
Sevgili Ogün Şahinoğlu, sevgili Serhan Türk, çok teşekkür ediyorum. Gün boyunca
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
e, maçı değerlendirdik. Gün boyunca saat on ikiden itibaren Beşiktaş Galatasaray derbisinin nabzını Vodafone Park'ta Dolmabahçe'de tuttuk. Biz şimdi sözü takım oyununa Ender Bilgin'e bırakalım.